Merhaba efendim, hayırlı sabahlar. Bugün size sabah kahvaltısına havuçlu yumurtalı kahvaltı tarifi hazırlıyoruz. Takipte kalın arkadaşlar. Şu anda tavamızı aldık. Tereyağımızı koyduk, yaklaşık bir yemek kaşığı kadar.
İki havucumuzu rendeledik. Bunu biraz kavuracağım. Ondan sonra bir tatlı kaşığı karabiber atıyorum. Bir hafifçe tuz atıyorum. Tatlı kaşığın ucuyla tuz attım. Ve bunları biraz olduracağım. Biraz kavurmak ediyorum. Ondan sonra üzerine yumurtalarımı dökeceğim. Sabah kahvaltısında havuç yumurtalı kaygana.
Kokusu buraya kadar geldi arkadaşlar.
Ve üzerine yumurtalarımı döküyorum. Ve üzerine biraz daha hafifçe tuz sepiyorum.
Göz kararı.
Göz kararı. Ve pul biberi sepiyorum yine üzerine bir göz kararı. Daha lezzetlensin diye.
Şahane gözüküyor.
Havuç faydalı zaten. Edin yiyin kahvaltıda çok güzel ha.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı unutmayın.
Biraz da, da maydanoz atıyorum üzerine. Kahvaltımız bu kadar.
Herkese afiyet olsun.
Herkese afiyet olsun.
Te- Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar olsun herkese.
Kanalımıza abone olmayı tekrardan unutmayın arkadaşlar. Kanalımızı paylaşalım, büyütelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.